Adam olmadan önce insan olabilmenin en temel unsurudur kadın. Çoğu zaman değil, her zaman her gözün nuru, hayatın can damarıdır kadın. 8 Mart Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Adı kadın, anadır, bacıdır kadın. Candır, canandır, eştir kadın. Eli öpülesidir, duygu selidir kadın. Anlattıkça çoğalan, çoğaldıkça güçlenendir kadın. Adı kadın, yüreği yangın, acılarla yoğrulan kadın, gözyaşlarını içine akıtan kadın. Eşinin şekillendirdiği kalıba girendir kadın. Sorgusuz sualsiz istenileni yapandır kadın. Gözü yaşlı, bağrı yaslı kadın. Daha küçük yaşta bir kız iken gelin edilendir kadın. Ne olduğunu anlamadan bebek karnına koyulandır kadın. Küçük bir çocukken çocuk doğuran kadın. Ummanda kaybolan kadın. Adı kadın, yüreği yangın kadın. 8 Mart Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Kadın cinayetlerine hayır. Yeter artık.